Evet. Elektrikler yok. Kandile talim. Evet, kimi yerde duruyor. Çoğu yerde sokak şeyleri falan birbirine değmiştir karla zaten. Sulu kar. Kar baskın. 50 santimden fazladır ama oturgun şuralarda da dağlar daha da fazladır. Ağaçlar tamamen karla kaplı. Telefon idare eder, sadece yolda çekiyor. Evet, elektriksiz eski günler gibi nostalji yaşayacağız. Bereket. Kar ve bereket sofular. Selamlar, hürmetler. Evet, bakabilirsiniz buradan. Buradaki ağaçlar belli. Göktepeler daha da bembeyaz. Armut çukuru, mezarların üstleri falan tamamen ağaçlar dalları yatık vaziyette. Kar baya baya maşallah fazlasıyla var. Yolda ayak gömülüyor, yürümek zor. Yola kadar havlunun yolu açılsın diye cizmeyi sürüye sürüye çıktım. Evet.